O keşfedilmeyen bir hazine gibidir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir zatı aramaktayım. Uzun boylu, yapılı, nur yüzlü, Allah aşığı.
İleride Şeyhler Köyü var. Orada bir ihtiyar var, senin tarifine uyuyor. Selametle hadi.
Sağ ol, Allah senden razı olsun.
Demek siz de nerede olduğunu bilmiyorsunuz.
Maalesef hünkârım.
Tez her yere haber salın. Ali Semerkandi Hazretlerinin yeri bulunsun.
Beli Sultanım.
Efendim, beni doğru yola getirdiniz. Artık hizmetinizdeyim.
Hepimiz Allahü Teala'nın hizmetindeyiz. Ben bir şey yapmadım. Sen kendi iradenle kurtuldun.
Öpeyim efendim.
Estağfurullah. Biz buna layık değiliz. Hadi şimdi git işini gör. Hadi.
Şurada bir çoban var, ona soralım.
Nereden bilecek?
Çobanlar yöresini tanır.
Selamun aleyküm ey çoban.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz yiğitler.
Hoş bulduk.
Buralarda bir su varmış. Ararız ve lakin bulmak ne mümkün.
Karataş Dağı'ndan gelen suyu mu ararsınız? Çeltikçi beline inen mi, yoksa soğuk suyu mu?
Öylesi su değil, biz mukaddes suyu ararız.
Ne edeceksiniz o mübarek suyu?
Su gerekli.
Gerekli olmasa zaten bunca üzerine düşülmez. Niçin kullanmayı düşünürsünüz?
Her rast geldiğiniz adamlarla lafa dalıyorsunuz. Ülkemiz ıstırap içindedir. Vakit kaybediyoruz. Bu çoban ne bilecek?
Üstünde 40 yamalı abası var baksanıza. Bu çobandan ne medet umarsınız?
Durmayın, hadi gidelim.
Senin işin yok mu? Hadi sığırlarını güt.
Cihan bağında akil budur, makbul insücin. Ne sen kimseden incin, ne kimse senden incinsin.
Hala bu cahil çobanı dinlersiniz. Hadi gidelim.
Mübarek su, gönül kazanmakla bulunur.
Acemistan'da da olsa gider buluruz.
Gitmeyiniz.
Gideriz gitmeyiz zavallı çoban.
Oğlum, üç gider iki gelirsiniz. Araya araya beni bulursunuz. Çobanı o zaman bilirsiniz. Şifayı benden alırsınız. Ya Rabbi, bütün inananları cehennem ateşinden muhafaza eyle. İnanmayanlara da hidayet nasip eyle. Zira senin ateşine dayanacak güçleri yoktur. Hadi başlayalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmin bil hayr ve bihi nestaîn.
Allahü Teala insanları niçin yarattı biliyor musunuz?
Allahü Teala insanları sırf yesinler, içsinler, mal sahibi olsunlar diye yaratmadı. Allahü Teala insanları iki şey için yarattı. Birincisi, hep onunla olsunlar, ondan hiç gafil olmasınlar diye. İkincisi ise hep ona itaat etsinler ve ona kulluk etsinler diye. İnsanlar hep Müslümanlığa uygun olarak, günahsız olarak yaratılır. Onları daha sonra günahkar ve isyankar eden Allahü Teala'nın yapınız dediklerini yapmadıkları ve yapmayınız dediklerini yaptıklarıdır. Böylece insan ancak iki yoldan birinden gider. Biri iman, biri
Küfür yoludur.
Biri cennete, biri de cehenneme götürür.